Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan selamlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hepiniz Beyza Hanım'la videomuza hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle ne yapıyoruz demeden hemen önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmazsanız çok çok sevinirim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Ee, bol bol yorum ve bol bol beğeni atarsanız mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini de aktif ederseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün bir takipçimin yorumlara yazmış olduğu karakter kombosuyla E Ç dereceli maç atacağız.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Abla sana bir versus dört E Ç karakter kombosu önereceğim. Bunları deneyebilirsin demiş. Ben de dedim ki tabii ki. Peki bu karakterler neler efendim? Bakınız. Luna, Wolfro, Miguel, Orion. Bunlar bir versus dört bize takipçimin önerdiği karakterler. İki, iki tane dörtlü combo önermiş. Ben ikinciyi denemek istedim. Umarım hüsrana uğradığımız değil de üf, gerçekten çok iyi bir karakter kombosu dediğimiz bir combo olur arkadaşlar.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Şimdi dilerseniz yavaş yavaş E Ç dereceli maçımıza geçelim. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz efendim. Ee, hemen maçımızı başlatıyorum. İyi seyirler. Evet efendim. Ee, nere buraya? Aa, Bermuda geldi. Allah'ım şükürler olsun gerçekten. Oh çok şükür. Ee, birkaç maç daha bu e, komboyu deneme fırsatım oldu efendim. Ana karakterlerimiz ile birlikte amacına hizmet eden bir karakter kombosu oluşturmuş takipçimiz bizler için. Destek karakterlerimiz de etkin bir şekilde görevini yerine getiriyor. Bilginiz olsun. Bayağı hoşuma gitti. Tabii alışamadım. Çok hızlı geldiler. Mesela neden? Niye bu kadar hızlı? Burada. Of, headshot. Hop. Killerimi tamamlayacağım artık.
First blood.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Beyza Hanım, Beyza Hanım neler yapıyorsun? Aa, bomba geldi, çok üzgünüm.
Double kill.
<laughs> İşte bu kadar. Yani ne kafalar gidiyor bu M beş yüzde bu aralar, ben bilemiyorum gerçekten. Evet, bunu atalım. Şimdi elimize M P beş alacağız arkadaşlar. M P beş ile yakından bu karakterin açılması gerekiyor. Bu karakter bak şu an açıldı ya. Neye göre kapanıyor tekrar anlamıyorum. Karakter... O bomba birini bana Ay, yapamadı.
First blood.
Niye, niye çıktın ki koç? Dördü birden yukarıda. Ne işin var? Aa.
Hadi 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 alırsın ya. Hadi artık hadi gel. Tut bizi tut.
Triple kill.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar saçma sapan bir oyun olamaz. İki dakika sabretmediniz, tamam mı? İki dakika sabretmediniz. Doğruluyorum şimdi. La havle ya. Arkadaşlar sabredemediler ki bir türlü. Aa, arkadalar. Oba. Bak olmadı, yine olmadı. Yanmıştı ama. Aa.
First blood.
Hadi alırsınız, süpersiniz. Eyvah eyvah. Gerçekten eyvah eyvah ya. Niye söndü o karakterim benim? Acaba adam bana sıktığı için mi? Kurşun yediğim zaman iptal mi oluyor? Bak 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 beyefendi beyefendi. Mesela orada basabilseydim çok güzel iş yapabilirdik. Zagros derdinle gözünü seveyim. Giydiğin kıyafette meymenet yok. O halin ne senin ya? Efendim vaziyet alın, tatlı bir Beyza Hanım bombası geliyor. Hop. Yedi. Ama düşmedi. Aha, merhaba.
First blood.
Heh, tamam. Dur dur dur.
Double kill.
Ah, kalbime iniyordu. Ya edepsiz Zagros, ne adamların üstüne yatıyorsun? Bu da şımardı iyice ha. Hayret bir şey. A F K olma ihtimali var mı o adamın?
First blood.
Gel gel gel. Arkadan geliyor. Burada. Hanımefendi de burada.
Triple kill.
Yes! Winner! <laughs> İşte bu be. Ne maç ama, ne maç ama ya Rabbi. Show timing. <laughs> Ay süper. Arkadaşlar sesim hala çatallı. Çok da kendimi kontrol edemiyorum bu arada. O yüzden kusuruma bakmayın. Hadi çevirelim şu maçı, alalım. O da A F K değilmiş ya. Adam deneme yapmış herhalde. Arkada.
Hayır. Dur dur dur.
Double kill.
Hayır ya. Vallahi yanlış hareket yaptım. Çok iyisin Zagros. Gel gel gel. Adam burada, adam burada.
Triple kill.
Arkandan geldi. Hayır hayır. Hadi alırsın. Aldı evet. Ace attı Zagros. Son round hiçbir şey yapamadı. Zagros şu tipinden utan mi? M V P ekranlarını vermedik. Yes. Yes yes yes. İşte bu. Son round ne yaptık? Hiçbir şey yapamadık herhalde. Ama iyiydi ya. Karşı tarafta sağlamdı arkadaşlar. Güzel. Güzel maçtı. Karakter e, özelliğini tam olarak kullanabildik mi? Kullandık biraz biraz herhalde. E, keyifli bir maçtı efendim. sekiz kill aldık. Çok da güzel iş yaptığımızı düşünüyorum. Ve Mistik Mağaza geldi. Videomuza ufacık bir ara veriyoruz. Mistik Mağaza'da güzel indirimler kazandığınızı biliyorum arkadaşlar. Onun için de sizlere en uygun fiyatlı elmas alışverişlerinizi gerçekleştirebileceğiniz Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Hesap nokta com nokta tr'de Free Fire üzerinden elmas fiyatları oldukça uygun. Sizler de bu yükleme etkinliğindeki balonu, balonlu duvarı Mistik Mağaza'daki indirimlerinizle içerideki ödülleri elmaslarınızı Hesap nokta com nokta tr'den yükleyerek alabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr üzerinden I D ile yükleme bölümünde yüz on elmastan yedi bin yüz doksan dört elmasa kadar istediğiniz aralıkta elması uygun fiyatlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Ayrıca aylık üyelik, haftalık üyelik ve bu Yahpes Hesap nokta com nokta tr'de uygun fiyatlı bir şekilde sizlerin satışına sunuldu.
I didn't choose to lead.
Ve bakiye yüklemeleriniz için birçok ödeme seçeneği de mevcut sitemizde arkadaşlar.
Leadership chose me.
Bu da sizler için bir kolaylıktır. Ayrıca birçok oyunlara çekiliş düzenleniyor. Bu çekilişlere katılarak şansınızı deneyebilirsiniz, ödüller kazanabilirsiniz.
I didn't choose.
Açıklamaya sitemizin kayıt linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. İyi seyirler. Evet, ikinci maçımızda Siberada'dayız arkadaşlar. Ee, bakalım neler yapabileceğiz efendim. Siberada aslında daha çok uzak mesafenin etkili, e, olduğu bir ada bence. Ama bilmiyorum da şuradan gideceğim ya. Of, headshot. Oh my god. Hadi be, hadi be. Ya ellerine almışlar şeyleri. Aman tanrım, neler yapıyorsun Beyza Honem. Şurada tırpan vardı, onu bir alalım. Kimdeydi o? Bunda da M beş yüz var. Glock on sekiz yok mu ya? Herkeste de M beş yüz var. Heh, tamam şimdi.
Triple kill.
Yes, yes, yes. İşte bu. Allah'ım ya Rabbim. Ay kör oldum. Gerçekten kör oldum. Ah, evet. Triple kill'le başladık. Ne headshotlar, ne headshotlar attık efendim. Güzel bir başlangıç oldu. Devamı gelsin. Hayır. Aa, ben mesela şu an burada.
Double kill. Double kill.
İşte bu be, işte bu be. Ne, ne oynuyorsun Beyza Hanım? Ne oynuyorsun? Süper. Ay hayır ya, niye isabet etmedi? Alırlar herhalde ya.
Triple kill.
Çok iyi. Çok iyi de ben şey yapamadım. <laughs> Adamın üstüne fokuslamadı ya. Çok garip. Neyse dur. Son round. İlk ma- ikinci maç da böyle olsun arkadaşlar ya. Soldalar. Gördüm. Of fena. Hoba. Selam.
Blood.
Tamamla şunu.
Double kill.
Yes. Seni edepsiz. Öyle düşersin işte. Winner, winner, chicken dinner. Evet dört sıfır efendim. M V P ekranlarını nasıl verdik? Kesin hasar farkıyla verdik. Ya da bir kill fark şeyiyle. Neyse. Bu maç da güzeldi bence. Değil mi? Belki biz de yedi kill aldık ya. iki kill aldık. Evet bak hasar farkıyla verdik. Neyse efendim. Ee, güzeldi. Keyifliydi. Bol headshotlıydı. Bu karakter kombosunu beğendim. bir vs dört dereceli maçta da denemek istiyorum. Evet, bu videoluk böyle olsun. Takipçime teşekkür ediyorum. Çekmemi istediğiniz video içeriklerini yorumlara yazmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Hepinize kucak dolusu sevgilerimle efendim. Ee, yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.